Ama ben yaralıyım bir tanem. Gücüm kendime yetmiyor. Gücüm seni kendimden korumaya yetmiyor. Dün seni mutlu etmek için çıktım yola. Ben uçarken senin kanatlarını kırdım. Ben mutluluğu bilmiyorum Füsun. Korkuyu senin gözlerinde gördüğümde anladım. Kendimi güle deli gibi aşık olup yapraklarını yiyen bir kurtçuk gibi hissediyorum. Ben uzağa gidiyorum bir tanem. Sevgimin seni acıtamayacağı bir yere. Seni acıtmadan, incitmeden sevebileceğim bir yere. Bana deli bal diyorsun ya. Deli balın fazlası zehir Füsun. Deli bal zehir. Bana uzun uzun bir aşk yaşattın. Çok mutluyum giderken.